Merhaba, bu haftaki dersimizde Scratch'teki yön tuşlarını kullanmayı öğreneceğiz. Yani klavyedeki harflerle veya ok tuşlarıyla karakterimizi kontrol edeceğiz. Kedi karakterimizi şu şekilde sol tarafa doğru alıyorum ve kedi karakterimizin yanına bir karakter daha ekliyorum. Bu karakterimizin, kuklamızın e, hazır olarak gelmesi sebebiyle bunu eklememize gerek yok. Ama şuradan yeni kukla bölümünde bakın bunu burada e, Scratch'in içindeki kütüphanelerden hazır bir karakter seçebiliriz. Kendimiz çizebiliriz veya bilgisayarda daha önce kaydettiğimiz, indirdiğimiz bir görseli buraya yükleyebiliriz. Ya da kameramızdan, eğer laptop kullanıyorsanız veya bir kamera takılıysa kameradan bir fotoğraf çekerek de ekleyebiliyoruz. Şimdi biz hazır kütüphanemizden kullanacağımız için bu karaktere tıklıyoruz ve burada hayvanlar bölümünden köpek karakterini seçiyoruz. Bu köpeği özellikle seçiyorum çünkü ayak hareketlerinde kullanacağım. Tamam diyerek ekliyorum. Köpeğimi de şöyle sağ tarafa aldım. Arka plana, yani sahne dediğimiz bölüme de bir dekor koyacağım. Bunun için yine sahne bölümünü seçiyorum. Bakın sol tarafta sahne bölümünde de yine hazır kütüphanelerden yapabiliyoruz. Kendimiz çizebiliyoruz. Bilgisayardan ekleyebiliyoruz ya da yine kamera görüntüsünü ekleyebiliyoruz. Hazır kütüphanelerden burada görmüş olduğunuz dekorlardan istediğiniz bir tanesini tercih edebilirsiniz. Ben şimdi bu dekoru seçtim. Bu dekorda görmüş olduğunuz iki tane kuklamızın kontrollerini, hareketlerini gerçekleştireceğiz. Kuklalar hareket ederken ya da kuklalar kontrol altındayken sahne bundan etkilenmez. Ta ki siz kodunuzla herhangi bir e, yönerge vermediğiniz sürece. Dolayısıyla her biri birbirinden bağımsız olarak kodlanacak, her biri birbirinden bağımsız olarak hareket edebilecek. Şimdi kedimizin boyutunu birazcık küçültüyoruz. Şurada bakın görmüş olduğunuz tuşlarda büyütme ve küçültme var. Küçült butonuna tıklayıp kedimizin üzerine birkaç kez mouse'umuzun sol tuşuyla tıklıyoruz. Köpeğimize de büyütme tuşuna tıklayıp yine köpeğimizin üzerine birkaç kez tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kedi ve köpek karakterlerimizi bu şekilde ayarladık. Birbirlerine bakarak konuşmalarını istiyoruz ve karşılıklı konuşmaların devamında da sağa sola yukarı aşağı hareket ettirerek hareketlerini göreceğiz. Şimdi burada kedimizin, bakın i'ye bastığımızda, bilgilendirme bölümüne bastığımızda kedinin özelliklerini görüyoruz. Kedimizin adını değiştirebiliriz.
Veya bakın burada kedimin hangi yöne döndüğü burada görünüyor. Buradan istediğim yöne bakın şu şekilde döndürebiliyorum. Bunu daha önce de yine üzerinden geçmiştik. Her yöne dönebiliyor, sağa sola dönebiliyor, tek yöne dönüyor. Bunu birazdan uygulamalı olarak göstereceğim ne için olduğunu. Bu da yine önümüzdeki uygulamalarda daha etkili bir şekilde göreceğimiz bir özellik. Şimdi yine köpek karakterimin üzerine de geliyorum. Bunun da adını değiştiriyorum. Bu da doksan yönünde. Fakat görmüş olduğunuz gibi köpek karakterimiz karşılıklı konuşurken bu tarafa değil de sol tarafa bakmasını istiyorum. O yüzden bunu elbette ki buradan elimizle döndürebiliriz. Elbette ki buradan şu şekilde döndürebiliriz. Fakat bunu yaptığınız zaman belki oyunun ilerleyen bölümlerinde tekrar dönme hareketi olabileceği için bunu elimizle değil de kodlarla yaparsak daha doğru bir uygulama gerçekleştiririz. Olaylar bölümünde bayrak tıklandığında, yine şuradan büyütelim. Bayrak tıklandığında köpek karakterimizin sol tarafa bakarak gelmesini istiyorum. Yani hareket bölümünden burada görmüş olduğunuz gibi bakın doksan yönüne dönerek değil de eksi doksan yönüne, yani sol tarafa dönerek başlamasını istiyorum. Bayrağa tıkladım. Bakın sol tarafa döndü ama tepe taklak oldu. Bunu engellemek için bakın şurada kuklanın şekli sağa sola dönebilsin var. Bakın kodlarımızda bunu yaptığımız zaman, sağa sola dönebilsini yaptığımız zaman şu hareketi, yani bakın şu üç noktadan ortadakini seçmiş oluyorsunuz. En soldakinde tamamen dönebiliyor ve şurada da dediğim gibi iki yöne gelebiliyor. Şimdi bakın bu durumda tepe taklak olmayacak. Basıyorum. Bakın otomatik olarak kodla burayı seçmiş olduk. Şimdi karşılıklı konuşmalarını gerçekleştireceğiz. Ee, ama onun öncesinde oyunun başında yine istediğimiz bir noktadan başlaması için belli bir koordinat verelim. Bu koordinatta da yine şu an köpeğimizin bulunduğu koordinat burada otomatik olarak geliyordu biliyorsunuz ve şu sağ üstte de görünüyordu. yüz doksan altı eksi doksan beş. Siz hangi koordinattaysanız onu seçebilirsiniz. Yine buraya ışınlanıp aniden burada görünmesini istediğim için bir saniyede süzülme gibi bir işlem yapmıyorum. Direkt bu noktada başlatıyorum. Mesela istediğim bir yerde bırakayım ama bakın hatta istersem ters döndüreyim şu şekilde. Şöyle. Bayrak tıkladığımda istediğim konumda başlıyor olacak ve bakın yine özelliğim seçilmiş olacak. Şimdi hemen kediye de geliyorum. Kediye geldiğimde yine bayrak tıklandığında istediğim koordinatta olmasını sağlayacağım. Yine kedinin bulunduğu koordinat şurada otomatik geldi. Hemen bunu da yerleştireceğim. Yine kedimin de oyun başladığında sağa dönük gelmesi için bu sefer de sağ, yani doksan yönünde başla olarak bırakıyorum. Karşılıklı konuşacakları için örneğin kedi iki saniye boyunca karşısındaki köpeğe merhaba dediğinde Ve köpek de aynı zamanda burada yine bir merhaba diyelim. Çalıştırdığım zaman ikisi aynı anda dediler. Neden? Bayrak tıklanınca iki saniye merhaba de, bayrak tıklanınca iki saniye merhaba de. İkisi aynı anda diyor. Halbuki birisi konuşurken diğerinin dinlemesini, daha sonra cevap vermesini istiyorum karşılıklı konuşma için. Bu durumda normal hayatta da olduğu gibi biz konuşurken karşımızdaki insan ne yapar? Bizim konuşma süremiz boyunca susar ve bekler. Dolayısıyla kedi merhaba dediğinde, yani iki saniye boyunca köpeğin öncelikle kendisinin konuşmasını, yani kedinin konuşmasını beklemesi gerekiyor. Ondan sonra konuşması gerekiyor. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sırayla konuşabildiler. Peki bundan sonra aynı anda ne garip bir kedi ya da ne garip bir köpek diye düşünmelerini istiyorum. Şimdi bakın burada hemen bunu söyledikten sonra ne garip bir kedi diye düşünmesini istiyorum. Bakalım, çalıştıralım. Aynı anda düşünmelerini istiyorum. Bakalım buraya gelelim. Eğer ben burada hemen burada ne garip bir köpek dersem bakın ne olacak? Bir şey eksik. Burada köpeğin bu sefer merhaba derken kedinin onu dinlemesi ve konuşması bitene kadar beklemesi gerekiyor. Dolayısıyla ne kadar bekleyecek? iki saniye konuştuğuna göre iki saniye bekleyecek. Burada karşılıklı konuşmalarda bu senkronizasyon ve hesaplamalar çok önemli. Bununla ilgili alıştırmalar yapacağız zaten önümüzdeki videolarımızda. Şimdi köpeğe geldik bakın. Bayrak tıkladıktan dört saniye sonra düşünüyor. Buna bakıyorum. Bayrak tıkladıktan dört saniye sonra düşünüyor. Ve evet, artık gördüğünüz gibi aynı anda düşünebildiler. Şimdi peki burada ne yapacağız? Bundan sonra ne yapacağız? Bunları sağa sola yukarı aşağı kontrol ettirerek burada koşturtalım bakalım. Şimdi kediyi klavyemizdeki W A S D tuşlarıyla hareket edice-, ettireceğiz. Köpeğimizi de yukarı aşağı sağa sola oklarımızla hareket ettireceğiz. Şimdi burada daha önce de anlattığımız gibi koordinat sistemini kullanacağız. Şimdi burada daha önce görmüştük hatırlarsanız, koordinat düzleminde kedimizin hareketleri buradaki X ve Y'nin, e, koordinat değerlerine göre hareket ediyordu. Şimdi kedimizi her A tuşuna bastığınızda sola doğru, her D tuşuna bastığınızda sağa doğru hareket etmesini istiyorum. Mesela kedimiz buradayken D tuşuna bir kere bastığınızda buraya gelmesini, D tuşuna bir daha bastığınızda buraya gelmesini, bir daha bastığınızda buraya.
Ve A tuşuna bastığımda buraya, tekrar bastığımda buraya gelmesini istiyorum. Şimdi bunu yaparken dikkat ederseniz kedinin sadece x koordinatı değişiyor. Örneğin bu koordinat nedir? x beş y sıfır, x on y sıfır, x on beş y sıfır. Dolayısıyla sadece x koordinatı değişiyor. Ve x koordinatı nasıl değişiyor bakın. X koordinatı beş artıyor. Tam tersi buradan geriye giderken x yirmi iken x on beş oluyor, x on oluyor. Dolayısıyla x'i beş azaltıyorum. İşte bunun için şimdi kedimizin koordinatlarında bu değişikliği yapabilmek için olaylardan öncelikle ne olduğunda gerçekleşecek bu? Birincisi A tuşuna bastığımızda, diğeri ise D tuşuna bastığımızda ilerleyecek. Yine bakın şuradan sağ tuş kopyasını çıkart diyerek hızlıca aldım. Şimdi birincide görmüş olduğunuz ilk sağa giderken pozitiften başlayalım. Ne dedik? X'i arttıracak. on çok küçük bir rakam oluyor. Ben bunu otuz yapıyorum. otuz arttıracak. Sol tarafa giderken ise azaltacak. Yani eksi otuz arttıracak. Dolayısıyla biraz önce göstermiş olduğum şekilde de ifade ettiğim gibi sağ ve sola hareketleri x koordinatı üzerinde sağa doğru pozitif, sola doğru negatif olarak gerçekleştiriyoruz. Ve şimdi bakın gördüğünüz gibi D tuşuna basıyorum, A tuşuna basıyorum. D tuşuna basıyorum, A tuşuna basıyorum. Peki bunu yaparken aynı zamanda kedimde şöyle bir hareket gözlemlemek, gözlemlemem söz konusu. Sola doğru gittiğimde kedim geri geri gidiyor. Sağa gittiğimde normal. Dolayısıyla sola gittiğinde sola, sağa gittiğinde sağa dönmesini nasıl sağlayabilirim? Buna bakalım. Her tuşa bastığınızda eğer sola doğru gidiyorsa eksi doksan yönünde, sağa doğru gidiyorsa artı doksan yönünde. Zaten yukarıda bir örnek yapmıştık. Dolayısıyla yön tuşlarımızda şu şekilde yaparsak, yani eksi doksan yönüne dön dersek, bakın şu şekilde döndürmüş oluyoruz. Tepe taklak dönüyor. Neden? Çünkü köpekte olduğu gibi, şurada bakın hatırlarsanız ters takla olmaması için kuklanın şeklini sağa sola dönebilsin yapmıştık. Aynı işlemi burada da yapabiliriz. İsterseniz burada da yapabilirsiniz ama her bastığınızda ayarlamanıza gerek yok. Bir kere ayarlamanız yeterli. Dolayısıyla burada da yine kedimizde kukla sağa sola dönebilsin derseniz, ister burada isterseniz en baştan da yapabilirsiniz bunu. Şu şekilde ayarladığımız zaman bakın bayrağı tıklıyorum ve şu anda da hareket ettirebilirsiniz bu arada. Bakın sağa sola hareket ettirebiliyorum. Sağa sola hareket ettirirken peki aynı zamanda ayak hareketlerini de yapabilir miyim?
Gördüğünüz gibi iki tane kukla kılığım var benim. Bu kılıklardan bir buna geçecek, bir buna geçecek. Yani her bastığımda adım değiştirecek. O yüzden her tuşa bastığımda bir sonraki kılığına götürürseniz bir önceki ayağı neyse bir sonraki A'ya bastığınızda ayağı değişecek. Örneğin şöyle. Aynısını tabii ki sol tarafı da yapıyoruz. Yani sağ tarafı da yapıyoruz. D tuşuna da şu şekilde bakın sağa ve sola kedimizi ne yapabiliriz? Hareket ettirebiliriz. Aynı şeyleri köpeğe de uygulayacağız. Köpeğe tuşlarımızı gönderirken kolaylık olması açısından zaten benzer şeyler uygulayacağız ama burada biraz daha ters bir mantık var. Hemen tabii ki şunu şöyle sürükleyip atabiliyoruz. Bakın şöyle gönderdiğim zaman köpeğin üstüne doğru bıraktığımda şöyle köpeğin oraya kopyalanıp gelmiş oluyor. Ama tabii ki burada değişiklikler yapacağız. Birincisi e, yön tuşlarıyla hareket ettireceğiz demiştim. Dolayısıyla sola doğru yön tuşunu seçiyorum. Çünkü negatif hareket edecek olan o. Sola doğru ok geldiğinde, oku sola bastığında ne yapacak? Eksi otuz olacak x'in değeri. Eksi otuz azalacak yani. Ve eksi doksan yönüne dönecek. Ve önce dönüp sonra artırmak daha doğru. Burada da bunu lütfen düzeltelim. Önce dönsün sonra ilerlesin ki görüntümüz daha doğru olsun. Şurada da aynı şekilde sol tuşa tıkladığımızda bakın eksi doksan ve yönlendirdi ve gitti. Bakıyorum hemen sol tuşa bakıyorum, klavyedeki sol tuşa. Buradaki sonraki kılıkta köpeğimiz arada bir ne yapıyor? Düşünme hareketi yapıyor. Neden? Çünkü burada üç kılık olduğu için her sonraki kılıkta bir sonrakine gidiyor. İsterseniz kalabilir, isterseniz buradaki kılığı kaldırarak sadece ayak hareketlerine de dönüştürebilirsiniz. Bunu kopyasını çıkart diyorum sağ tuşa tıklayıp ve burada bu sefer sağ tarafa yani doksan yönüne döndürüyorum ve x'i pozitif arttırıyorum. Sağ okla tabii ki sağ oku ayarlıyorum. Sağ oku ayarladıktan sonra da bakın şu şekilde köpeğimin de hareketlerini gerçekleştiriyorum. Peki aynı harekette yukarıya ve aşağıya gitmek istersek, bakın bu sefer de yukarıya herhangi bir değerde yukarı gitmeye başladığımda bakın sadece y'nin koordinatı değişiyor. Bakın x hep on beşte, sadece y yukarı doğru bakın ne yapıyor, y değeri artıyor. Yani y'yi otuz arttır veya beş arttır, on arttır. Aşağı doğru y azaltılacağı için y'yi her seferinde ne yapmanız lazım? Aşağı doğru azaltmanız lazım. İşte buna göre de buradaki kodlarımızda şunu yapıyoruz. Yukarıya ok tıklandığında Y'yi arttırıyoruz. otuzar otuzar yaptığım için otuz yaptım. Burada yukarıya doğru dönmesini sağlayabilirsiniz ama çok gerekli değil. Kılık da değiştirmeniz, ayak hareketine de gerek yok. Çünkü sadece yükseliyor ve alçalıyor. Üç boyutlu bir oyun olmadığı için derinlik de söz konusu değil. O yüzden bu şekilde bırakacağım bunu. Ee, aşağı doğru okumuza da hemen yanına ekliyorum. Aşağıya doğru oku da yine kopyaladıktan sonra değiştirmeyi unutmayın. Ve aşağıya doğru da eksi otuz mutlaka yapmalısınız. Tekrar çalıştıralım bakalım. Şöyle üzerine bir kere tıkladığımızda da görebilirsiniz. Yukarı, aşağıya, sağa, sola. Yukarı, aşağıya, sağa, sola. Peki aynı şeyleri kedi karakterine de yapıyorum hemen. Burada da W ve S tuşlarıyla yukarıya aşağıya gidecek. Hemen W tuşuyla yukarıya, Y'yi pozitif arttırıyorum. Yine çoğaltıyorum ve S tuşuyla da aşağıya, yani Y'yi negatif arttırıyorum. Ve böylece yine ekrana bir kere tıkladım. Yukarı aşağıya, sağa, sola hareket ettirmiş oluyoruz kedimizi ve köpeğimizi. Hareket kodlarımız bu kadar.
Dosyamızı her zaman olduğu gibi kaydet bölümünden masaüstündeki klasörümüzü seçerek kaydediyoruz.
Önümüzdeki videolarda bununla ilgili bolca alıştırmalar yapmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.